Bayırbucak Türkmenleri için Bafra'dan daha önce değişik kurumların vasıtasıyla belediyemizin, STK'ların, müftülüğümüzün katkılarıyla hemşehrilerimizin yoğun teveccühüyle 9 tane tırı bölgeye göndermiştik. Bugün de ilçe başkanlığımızın, belediye başkanımızın destekleriyle organizasını bizlerin yaptığı 10. tırı gönderiyoruz. Tabii burada konserve, battaniye, tıbbi malzeme gibi acil ihtiyaç duyulan, bölgede acil ihtiyaç hissedilen hususları biz burada toparladık. Bu konuda yardım kampanyası düzenledik. Bugün 10. tırı burada hayırlısıyla Türkmen bölgesine inşallah göndereceğiz. Kazasız belasız gitmesini temenni ediyoruz. Hemşehrilerimize de bu konuda göstermiş oldukları duyarlılıktan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Tabii gene bununla birlikte teşkilatımızda, tabii siyasi partilerin teşkilatları hep seçim dönemlerinde belki bu çalışmalarla gündeme gelir ama ben kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, belediye başkanımıza, belediye meclis üyelerimize, teşkilatımızın tüm kademelerine çok çok teşekkür ediyorum. Bu konuda da üzerlerine düşen duyarlılığı fazlasıyla gösterdiler. Gerek duyuru anlamında, gerek burada paketleme, tasnif anlamında, gerek de kamyona yükleme anlamında da son ana kadar bütün takipçisi oldular bu yardım kampanyasının. Ben inşallah temenni ettiğimiz gibi yardımseverlerin amacına ulaşır vaziyette ihtiyaç sahiplerine ulaşacağını düşünüyorum. Ben tekrar size ilginiz alakanız için teşekkür ediyorum ve belediye başkanımız da bir şeyler söylemek ister.